Kar yağışı, buzlanma ve dolu güneş enerjisi üretiminde ciddi zorluklar yaratan meteorolojik hadiselerdir. Kar birikimi panellerin yüzeyini kaplayarak güneş ışığının panellere ulaşmasını engeller ve doğal olarak bu durum enerji üretiminde ciddi kayıplara neden olur. Buzlanma ise enerji üretimini tamamen durdurabilecek bir diğer önemli sorun aslında. Panellerin yüzeyinde oluşan buz tabakası enerji üretimini kısıtladığı gibi aynı zamanda sistemin güvenliğini de tehlikeye atabilir. Dolu yağışı panellerde çatlaklara, kırılmalara ve hatta panellerin tamamen işlevini kaybetmesine sebep olabilir. Bu tür fiziksel hasarlar hem enerji üretimini aksatır hem de yüksek onarım maliyetleri doğurabilir aslında. Bu risklerin büyüklüğü karın birikme miktarı, buzlanma süresi, sıcaklık ve dolunun yoğunluğu gibi faktörlere bağlı aslında. Ancak tutarlı tahminler ve proaktif önlemlerle bu olumsuz etkiler en aza indirilebilir. Buluttan olarak gelişmiş hava tahmin modellerimizi yapay zeka teknolojileriyle birleştiriyor ve enerji sektöründeki iş ortaklarımıza güvenilir çözümler sunuyoruz. Güneş enerjisi sistemlerinizin verimliliğini arttırmak, fiziksel zarar risklerini en aza indirmek ve operasyonel kesintilere karşı sizi her zaman bir adım önde tutmak için buradayız.